Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşler, geceniz, Ramazanınız mübarek olsun inşallah. Ramazan'ın tekli gecelerindeyiz. İnşallah bu Ramazan gecelerinden en güzel şekilde Kur'an'la istifade etmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin inşallah. Bugün yirmi altıncı cüzde karşınızdayız. Bu cüzde Casiye suresinden beş ayet, Ahkaf, Muhammed, Fetih, Hucurat ve Kaf suresinin tamamıyla Zariyat suresinden otuz ayet bulunmaktadır. otuz üç ila otuz sekizinci ayetler arasında ahiret gününe iman etmeyenlerin durumundan ve Allahu Teala'nın yüceliğinden bahsedilmiştir. Ahkaf suresi Mekke'de nazil olmuştur, otuz beş ayettir. Ahkaf kum tepeleri demektir. Burada Hazreti Hud'un kavminin Ad kavmi yaşadığı yer kastedilmiştir. Genel hatlarıyla sure, Havamim olarak bilinen surelerin sonuncusudur. Şirkin çıkmaz bir yol olduğu vurgulanmış, Allahu Teala'dan başka yaratıcı olmadığı ve ahirette şirk koşulan şeylerin kendilerine ibadet eden kimselere fayda vermeyeceği belirtilmiştir. Hazreti Peygamber'e teselli ve tavsiyeler verilmiş, anne baba hakkına dikkat çekilmiş ve Hazreti Hud'un kavmi olan Ad kavminin uyarılara kulak vermediği için helak edildikleri belirtilmiştir. Surenin son bölümünde Kur'an'ı dinleyen cinlerin konuşmaları ve onların içerisinde de iman eden ve davetçilerin olduğu anlatılmıştır. Hazreti Peygamber'e sabırlı olması gerektiği tavsiye edilerek sure bitmiştir. bir ila sekizinci ayetler arasında Kur'an'ın Allahu Teala tarafından indirilmiş olduğundan, inançsızların kendilerine verilen öğütlerden yüz çevirdiklerinden, Allah'tan başka hiç kimsenin yaratmaya güç yetiremeyeceğinden, müşriklerin taptıkları ilahlara ahirette düşman olacaklarından ve müşriklerin Kur'an'ın Hazreti Peygamber tarafından uydurulan bir kitap olduğunu iddia etmelerinden bahsedilmiştir. dokuz ila on dördüncü ayetler arasında Hazreti Muhammed'in ilk peygamber olmadığı, ondan önce de birçok peygamberin geldiği, kafirlerin kendi akıllarını beğenerek eğer bu dinde bir hayır olsaydı biz iman etme önceliğini kimseye kaptırmazdık dedikleri ve istikamet üzerine olanlara bir korku ve hüznün olmayacağı anlatılmıştır. on beş ila yirminci ayetler arasında anne babaya iyilik yapmanın öneminden, onlara üf bile dememek gerektiğinden, kafirlerin anne babalarına olan saygısızlıklarından, her insanın yaptıkları amellere göre derece alacağından ve kafirlerin dünyadaki nankörlükleri nedeniyle ateşe atılacaklarından bahsedilmiştir. yirmi bir ila yirmi sekizinci ayetler arasında Ad kavmine gönderilen Hazreti Hud'un mücadelesinden, bu kavmin iman etmemesi ve haktan yüz çevirmesi nedeniyle azaba yakalanmalarından ve taptıkları tanrıların azaba karşı kendilerine fayda veremeyeceğinden bahsedilmiştir.
yirmi dokuz ila otuz beşinci ayetler arasında Hazreti Peygamber'i dinleyen cinlerin konuşmalarından, bu cinlerin kendi kavimlerine gidip diğer cinleri de davet etmelerinden ve gökleri ve yeri yaratırken yorulmayan Allah'ın insanı yeniden yaratırken de yorulmayacağından bahsedilmiştir. Son ayette Allahu Teala Peygamber Efendimiz'e hitaben ulul azm peygamberler nasıl sabrettilerse sen de onlar gibi sabret buyurulmuştur. Bu arada ulul azm peygamberler Hazreti Nuh, Hazreti İbrahim, Hazreti Musa, Hazreti İsa ve Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam'dır. Muhammed Suresi Medine'de nazil olmuştur. otuz sekiz ayettir. İsmini ikinci ayette geçen Muhammed kelimesinden almıştır. Diğer adı da Kıtal Suresi'dir. Genel hatlarıyla sure, savaş hukuku ile ilgili bazı emir ve tavsiyeler yer almaktadır. Cihat, sabır, sebat, itaat, savaş esirleri, münafıkların durumu, müminlerin elde edeceği uhrevi mükafat ve kafirlerin ahirette karşılaşacakları azaptan örnekler verilmiştir. Allah'ın dinine yardım etmenin öneminden bahsedilmiş ve kafirlerin dünyada hayvanlar gibi yaşadıklarından söz edilmiş ve kafirlerin Mevlasının olmadığı, müminlerin Mevlasının Allah olduğu belirtilmiştir. bir ila on birinci ayetler arasında kafirlerin yaptığı amellerin boşa çıkacağı, savaş esirlerinin durumu, Allah'ın dinine yardım edenlere yardım edileceği, helak olmuş kavimleri ibret nazarıyla görmek gerektiği, Allah'ın müminlerin hamisi, velisi ve koruyucusu olduğu ve kafirlerin ise sahipsiz yani mevlasız oldukları anlatılmıştır. on iki ila on dokuzuncu ayetler arasında Allahu Teala'nın iman eden ve salih amel işleyenleri cennete koyacağı, kafirlerin hayvanlar gibi yaşadıkları, hayvanlar gibi yiyip içip hayat sürdükleri ve ibret almadıkları, cennette nehirlerin olduğu, orada türlü türlü meyvelerin olduğu, Hazreti Peygamber'in vaazını dinlemeye gelip de vaazı dinlemeyen münafıkların olduğu, kıyametin alametlerinin gerçekleştiği ve Allah'tan başka ilah olmadığı anlatılmıştır. yirmi ila yirmi dokuzuncu ayetler arasında münafıkların keşke bir sure inseydi de onunla amel etseydik dedikleri, içinde savaşla ilgili bir sure nazil olunca hoşnutsuz oldukları, bazı kimselerin idareci olmaları durumunda yeryüzünde fesat çıkarıp akraba hukukunu çiğneyecekleri, meleklerin kafirlerin canlarını döve döve aldıkları ve Allah'ın münafıkların kalplerindeki kini ortaya çıkaracağı anlatılmıştır. otuz ila otuz sekizinci ayetler arasında mücahitlerin ve sabırlı kimselerin kimler olduğu anlaşılıncaya kadar imtihanların devam edeceği, Hazreti Peygamber'e itaat etmenin gerekliliği, gevşek davranmamak gerektiği, dünya hayatının bir oyun ve oyalanma olduğu ve cimrilik yapmanın sahibine zarar vereceği anlatılmıştır.
Son ayette eğer ondan yüz çevirirseniz Allah sizi ortadan kaldırır ve sizin yerinize sizin gibi davranmayacak bir millet getirir buyurulmuştur. Fetih Suresi. Fetih Suresi Medine'de nazil olmuştur. yirmi dokuz ayettir. Sure ilk ayette geçen açık fetih kelimesinden dolayı bu isimle anılmıştır. Buradaki fetihten maksat Hayber'in fethi, bazı müfessirlere göre ise Mekke'nin fethidir. Genel hatlarıyla sure Hudeybiye Anlaşması'ndan hemen sonra nazil olmuştur. Hudeybiye Anlaşması'nın zarar değil, hayır ve fetihler getireceği müjdelenmiştir. Nitekim Mekkelilerle yapılan anlaşmadan dolayı Hayber Yahudileri müşriklerden yardım isteyememiş ve Hicaz bölgesindeki birçok komplonun esas sorumlusu olan Hayber fethedilmiştir. Allah'ın gücünden ve ordularından bahsedilmiştir. Münafıkların savaşlardaki tutumundan, müminlerin azim ve zaferinden bahsedilmiştir. Hudeybiye'de biat eden sahabilerden Allah'ın razı olduğu ifade edilmiştir. Müminlerin birbirlerine karşı merhamet sahibi oldukları belirtilerek sure bitmiştir. bir ila dokuzuncu ayetler arasında Hazreti Peygamber'e açık bir fethin nasip edildiğinden, Peygamber Efendimizin geçmiş ve gelecek günahlarının bağışlandığından, göklerin ve yerin ordularının Allah'ın emrinde olduğundan, müminlerin alacağı mükafattan, münafık ve müşriklerin Allah hakkında kötü zan sahibi olduklarından ve Hazreti Peygamber'in şahit, müjdeleyici ve uyarıcı olduğundan bahsedilmiştir. on ila on yedinci ayetler arasında ümre yapmak için Mekke'ye giden Peygamber Efendimiz'i yalnız bırakan münafıklardan bahsedilmiştir. Peygamber Efendimizin ve müminlerin Mekke'den sağ salim dönmeyeceklerini zannettikleri için onlara katılmamışlardı. Ancak Hayber fethedilince de ganimetten pay istemişlerdi. on sekiz ila yirmi altıncı ayetler arasında Rıdvan biatinde Peygamber Efendimiz'i korumak için canını seve seve vereceğinin sözünü veren müminlerden Allahu Teala'nın razı olduğu belirtilmiştir. Allahu Teala'nın müşriklerin güçlerini kırdığı için silahsız bir şekilde gelen Hazreti Peygamber Efendimiz'e ve sahabesine karışamamışlardı. Allahu Teala ümre için gelen ve yanlarında silah malzemesi olmayan müminlere sekinet vermiş ve onları korumuştur. yirmi yedi ila yirmi dokuzuncu ayetler arasında Peygamber Efendimizin gördüğü rüyanın Allahu Teala'nın izniyle gerçekleştiğinden, müminlerin birbirlerine karşı merhametli olduklarından, düşmana karşı ise sert olduklarından, müminlerin namaz kıldıkları için simalarından tanındıklarından ve Allahu Teala'nın iman eden ve salih amel işleyenlere mağfiret ve büyük ecir hazırladığından bahsedilmiştir. Hucurat Suresi.
Medine'de nazil olmuştur. on sekiz ayettir. Hucurat odalar demektir. Peygamber Efendimizin yaşadığı odalar kastedilmiştir. Adab-ı muaşeret içerikli bir suredir. Genel hatlarıyla sure. Surede müminlerin Hazreti Peygamber'e karşı saygılı olmaları emredilmiş. Asılsız haberlere itimat edilmemesi gerektiği ve müminlerin kardeş oldukları belirtilmiştir. Surede geçen "Ey iman edenler" diye başlayan ayetlerde hep ahlaki konulara dikkat çekilmiştir. Gıybet, tecessüs, alay etmek gibi davranışlar yasak edilmiş ve Allah katındaki üstünlüğün takva ile olduğu ifade edilmiştir. bir ila beşinci ayetler arasında Allah'ın kitabının ve Hazreti Peygamber'in sözlerinin önüne hiçbir şey geçirmemek ve Hazreti Peygamber'e karşı saygılı olmak gerektiği anlatılmıştır. altı ila on üçüncü ayetler arasında Allahu Teala müminlere bazı uyarı ve tavsiyelerde bulunmuştur. Bunlar fasık birisinin getirdiği haberleri araştırın. Peygamberin aranızda olduğunu unutmayın. Kavga eden ya da savaşan müminleri barıştırın. Müminler kardeştir. Kimseyi alaya almayın. Birbirinizi kınamayın. Birbirinize kötü lakaplar takmayın. Zandan sakının. Birbirinizin kusurlarını aramayın. Gıybet yapmayın. Allah katında en değerli olanınız Allah'tan en çok sakınanınızdır. on dört ila on sekizinci ayetler arasında kalplerine iman yerleşmemiş bazı bedevilerden, onların Allah'a din öğretmeye kalkıştıklarından ve Müslüman oldukları için minnet ettiklerinden bahsedilmiştir. Esas minnet etmeye hak sahibi olanın Allah olduğu ifade edilmiştir. Kaf suresi Mekke'de nazil olmuştur. kırk beş ayettir. Kaf harfiyle başladığı için sure bu isimle tanınmıştır. Genel hatlarıyla sure. Kur'an'ın önemine dikkat çekilmiş, yeniden dirilişin hak olduğu, yeniden yaratmanın Allah'a zor gelmeyeceği, insanın her sözünü yazan meleklerin olduğu belirtilmiştir. Kur'an'a iman etmeyenlerin ahiretteki durumlarına değinilmiş, sabrın ve ibadetin önemine dikkat çekilmiştir. bir ila on beşinci ayetler arasında Kur'an'ın azametinden, kafirlerin şaşkınlıklarından, hakkı inkar ettiklerinden, Allahu Teala'nın yarattığı kevni delillere bakmadıklarından, yeniden dirilişi anlamak için suyun ölü toprağa nasıl hayat verdiğine bakmak gerektiğinden, daha önceki milletlerden de peygamberleri inkar eden kimselerin olduğundan, bunların helak edildiklerinden ve Allahu Teala'nın insanı yaratırken yorulmadığından bahsedilmiştir. on altı ila otuz beşinci ayetler arasında Allahu Teala'nın insanın içinden geçen her şeyi bildiğinden, insanın ağzından çıkan her sözü yazmak için görevli meleklerin olduğundan, kıyamet için sura üfürüleceğinden, ahirette inançsız arkadaşların birbirlerini suçlayacaklarından, cehennemin kafirlerle doldurulacağından, cennete müminlerin gireceğinden ve cennette müminlere her istediklerinin verileceğinden bahsedilmiştir.
otuz altı ila kırk beşinci ayetler arasında çok güçlü milletlerin de helak edildiklerinden, Kur'an'ın öğüt kitabı olduğundan, müşriklerin incitici sözlerine karşılık sabırlı olmak gerektiğinden ve Kur'an ile uyarılarda bulunmak gerektiğinden bahsedilmiştir. Zariyat Suresi Mekke'de nazil olmuştur, altmış ayettir. Surenin başında geçen Zariyat kelimesi surenin ismi olmuştur. Zariyat kelime olarak savuranlar demektir. Burada ise savuran rüzgarlar anlamındadır. Genel hatlarıyla sure, Allahu Teala'nın yüceliğine, kıyametin kesinlikle kopacağına ve ahiret ahvaline değinilmiştir. Hazreti İbrahim'e müjde vermek ve Hazreti Lut'un kavmine de azap etmek için gönderilen meleklerin kıssası da anlatılmıştır. Allahu Teala'nın kudretinden örnekler verilmiş, insanların ve cinlerin Allah'a ibadet etmek için yaratılmış oldukları belirtilmiştir. bir ila on dördüncü ayetler arasında Allahu Teala rüzgarlara, bulutlara, gemilere, meleklere ve gökyüzüne yemin etmiştir. Bu yeminlerin ardından esas konu olan kıyametin kopacağına dikkat çekilmiştir. on beş ila yirmi üçüncü ayetler arasında muttakilerin bazı vasıflarından bahsedilmiştir. Muttakiler işlerini ihsanla yaparlar, geceleri ibadet ederler, seherlerde istiğfarda bulunurlar ve ihtiyaç sahiplerine mallarından verirler. yirmi dört ila otuzuncu ayetler arasında Hazreti İbrahim'e gelen bazı meleklerden söz edilmiştir. Hazreti İbrahim bunların melek olduğunu bilmediği için onlara yemek hazırlar. Bunlar yemek yemeyince Hazreti İbrahim onların melek olduğunu anlar. Melekler Hazreti İbrahim'e bir çocuğunun olacağını müjdeler. Hazreti İbrahim'in eşi bu duruma şaşırır ve der ki, kısır bir kadınım, bu nasıl olur? Melekler, Rabbin böyle buyurdu diye cevap verirler. Bu melekler Hazreti Lut'un kavmini helak etmek için gönderilen meleklerdir. Buradan ayrıldıktan sonra Hazreti Lut'un yanına giderler. Ve bu şekilde inşallah yirmi altıncı cüzü de burada nihayete erdiriyoruz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.